Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size Hello Neighbor'da nasıl geçebiliriz oyundan onu göstereceğim. Şimdi oyun başlıyor. Arkadaşlar abone olun. Abone olun ve like atın. Bu içeriklerin tarz gelmeleri istiyorsanız. Tamam. Ah, çok var. Arkadaşlar şöyle size nasıl göstereceğim bilmiyorum da bir tane çöp poşeti alın. Sonra da gelin yukarıya gidip şuradaki evin yanındaki bir tane şey ne diyor bunun ismi? Dolap gibi bir şey işte. Ben biraz buraya çıkmakla uğraşacağız ama.
Эй, я миродоги, портоша лаповать на мой накал. Кисет, кишотня,
Yukarı çıkıyoruz. Sonra şuraya. Arkadaşlar yaptım ben şimdi şu poşeti alıyorsunuz böyle buna üstüne. Evet. Burada bir pano var ya, böyle çiçekli tablo. Açın. Oh. Girdik ve şu anahtarla açmanıza çok gerek değil ama buradan geçmek biraz zor oluyor. Açınız. Açıldı. Bunu alırız bu anahtarı. Sonra gidiyoruz. Tabii seni indiriyoruz. İlk önce bunu indiriyoruz. Sonra bunu indiriyoruz. Şimdi indiriyoruz. Çok lazım değil. Ben buradan da gidelim. Tam biraz zor da olduğu için burada gidelim. Şunları seni indireceksiniz. Buraya kaldıracaksınız. Evet. Sonra şurada bir tane var ya, öyle çocuk tablosu. İşte orası. İşte buraya kapatıp kapıyı açacağız. Evet.
Beni öldürdü arkadaşlar ama reklam gitmiyor. Arkadaşlar reklam geliyor. Bak, reklam oldu.
Ne zaman alışverişe çıksak araştırıyoruz, karşılaştırıyoruz.
Ya bu nasıl bir reklamdır ya?
Hep daha ucuzunu arıyoruz. Ve sonunda yine kendimizi A101'de buluyoruz. A101 yine ucuz. Hı hı. Mesela mutfak alışverişini yapanlara kulak verelim.
Neyse. Geleceksin şimdi bu anahtarları göstereyim. Evet. Buraya. Bak buraya basacağım. Biraz zamanımızı alacak. Ah, ah. Bu anahtara daha gerek yok. Tek arabanın anahtarı. Alıyoruz. Arkadaşlar sonra ne yapıyoruz? Sonra 4 tane kutuya ihtiyacımız var. 3 tane alacağız şimdi. Alıyoruz. Aldık. Hello geliyor, hello geliyor, hello geliyor. Bitmiş arkadaşlar. Şimdi biz de gidelim yapmaya. Şöyle koyunuz. Arkadaşlar buraya koyun. Bir yere atalım.
Şimdi bunu da bunun üstüne koyalım. Bu olmuyor. Bir tane daha koyacağız. Bir tane daha koyalım. Bir tane daha aldık. Şimdi yukarıya çıkmak için şunu da koyalım. Ay düştü. Bunun üstüne. Bunu. Bunu da bunu. Şimdi zıplayıp koyayım. Ay düştü. Tamam. Yukarıya çıkacağız. Yukarıya çıkalım. Buraya çıkalım. Bir türlü olmuyor nedense. Ah olmadı. Bunu alalım. Ah oldu. Sonra şimdi bir tane daha üstüne koyacağız. Bir tane daha. Bir tane daha. Koyalım. Koydum. Ana başka yerlere.
Oldu işte, bunu alacağız. Bunu maymuncuya aldık. Bunu alalım. İşte bunu alıp bunu açacağız. Tabii şu kırmızı kapıya nasıl gidilir o kadar anlatacağım. Başka da bir zaman, başka bir zaman olacak. Şunu alacağız. Burayı alacağız. Şuradan çıkacağız. Tekrardan çıkacağız. Bodrum açılıyor mu? Burası çok gizli kapanmış. Şuradaki anahtarı alıp şuradan açacağız. Yere atacağız. Sonra yukarıya buradan çıkacağız. Sonra buradan gideceğiz. Buradan şuradan aşağıya atlayacağız. Sonra buradan bir tane anahtar var. Onu alacağız. Sonra bu kapıyı açacağız. Kapıyı alıp açacağız bu sandalyeyi. Sonra da açacağız. Şimdi bir dakika atalım. Şu anahtarı tekrar alalım. Sonra gidip şu aşağıda bir kapıyı açmıştık. Oradan tekrar gideriz. Bunu anahtarı açacağız. Sonra gittik. Bu kadar. Bu videonun daha sonuna geldik.
Çekersen seni ben.
Bu videonun daha sonuna geldik. Güle güle. Attım.